Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't.
Aşırı rüzgar var. İnşallah çok fazla mikrofona ses gelmiyordur. Hem böyle bir deneme olsun hem de <laughs> kamerayı ilk defa test ediyorum. İnşallah güzel çıkıyordur. Yani açısı vesaire nasıl durumda hiçbir fikrim yok. Evet, en tırstığım anlardan biri. Şöyle bir sola kaçalım biz de, şunlardan kurtulalım. Şöyle çekin. Evet, devam ediyoruz. Ha, bu arada arkamda eşim var. Arçılı sürüyorum ve depo full gördüğünüz gibi. X A D V yedi yüz elli iki bin yirmi üç model. Ee, Mayıs iki bin yirmi üçte aldım motoru. Şu an, e, üç bin iki yüz kilometrede ortalama. Yani şu ana kadar en fazla yaptığım kilometreli motor olabilir yani. altı yedi ayda üç buçuk kilo, üç bin iki yüz kilometre yaptım. Bundan önce X-Max iki yüz ellim vardı. üç senede, e, sekiz bin kilometre falan yapabilmiştim onunla. Onunla da geziyordum ama yani lastik ebatı o kadar fark eder mi bilemedim.
Malları bir yerde
Evet, e, eniştem bizi gene yalan yanlış yollara soktu ama kim bilir nereye soktu. Bakalım, soruyoruz.
Ne oldu?
Gene Kuzey Marmara yoluna atıyor. Ben de Kartal'a döndüm.
Nereye?
Kuzey Marmara'ya attı gene. Sen de seçtik ya.
E tamam, gitseydin ya oradan.
Oğlum orası da çok uzun dönüyor. Geçen sefer gittiğimizde.
Şu an nereye gidiyoruz?
Şimdi Kartal'dan o aralardan doğru gidiyor.
Tamam.
Hadi devam.
Yani bak ortalama sürüş yapıyorum. X-Max iki yüz elli ile ortalama iki nokta yedi üç litre falan yakardım. X A D V yedi yüz elli ile de ortalama dört falan yakıyorum. Bu arada niye motovlog <laughs> çekmek derdine giriştim böyle? Ya ben normalde motor sürmediğim zaman şeyi fark ettim. Çok fazla motovlog kanalı açıp çok fazla izliyorum ve bunları izlerken uyuyorum. İzlemek çok hoşuma gidiyor. Bir de çekmeyi deneyelim dedik. Çok fazla izlediğim kim var? Kolaçan abi var, Mevlüt abi. Adam böyle uzun yol falan yapıyor ya. İzlerken uyuyorsun böyle. Yapıştırdık. Ya X A D V'nin busu çok güzel. Tork yani üç bin dört bin devirde o yetmiş Newton metre torkun hepsini veriyor abi motor. Bunu sana verdiği için de ani gaz açmalarda falan ya artçılıyım mesela şu an bir anda zınk diye seksene doksana yüze motoru atabiliyor. Zaten motorun sıfır yüz ellisi çok iyi. yüz elliden sonra da o beygir düşüklüğünü size yaşatıyor. Yani altmış beygir değil de sallıyorum bunu bir yetmiş beş beygir falan yapsalarmış var ya. Piyasada başka motor satmazmış yani scooter camiasında. Yani hani insan heves ediyor tabii racing kullanayım. İlk mesela X-Max iki yüz elliyi almadan dedim ki ya bir R yirmi beş mi alsam acaba? Baktım eşim de çok binmeye heves ediyor böyle. X-Max'in de tipi çok güzel geldi. Daha böyle sert. Düşünsene iki bin yirmi model X-Max. Batman gibi duruyor böyle, harika duruyor. Onun kafa, kafa yapısı falan. Dedim onu alalım. Hem eşim de arkada rahat etsin. Yani S L altı da çok genişti. O da acayip işime yaramıştı o dönem. Bayağı iyiydi yani. Ne zaman değiştirmeye karar verdim? Eşimle uzun yol yapmaya başladık mesela. İşte sağa sola gidiyorsun. Ha yetmiyor muydu? yüz, yüz yirmi, yüz otuz ortalama gidiyordum. Yetiyordu. Normalde kamera olmasa da kendi kendime çok konuşurum böyle, anlatırım. <laughs> Soru sorarım kendime, cevaplarım falan. Ha biraz o konuda delilik de var yani, yok değil. Motovlog niye çekmek? Bir iki öyle aklımdan geçiyordu. Eşim de sağ olsun doğum günü hediyesi GoPro on iki almış. Aklıma şey takılmıştı, şu, e, GoPro'nun Max olanı var ya, takıyorsunuz böyle üç yüz altmış her tarafı görüyor. Ben GoPro Max araştırırken yok yok alma dedi, onun görüntüsü güzel değil falan, işte GoPro alırız. İyi dedim, GoPro alırız, araştırmaya başladım. Meğerse o almış böyle set halinde getirmiş. Ufak tefek parçaları yoktu tabi. Ana parçaların hepsi vardı. Ona ek ben Media Mod aldım. Onu da bayağı araştırdım böyle. Sağ olsun işte Kolaçan abiye sordum, o söyledi.
Sonrasında abi en sevdiğim adamlardan biri yüz Oktan. Alişan. Bayılıyorum ya Alişan'a. Alişan'a bayılıyorum sağ olsun. Böyle evde olduğum zaman sürekli onları izliyorum ya. Başka bir şey izlemiyorum YouTube'dan. Bak ortalama üç sekize kadar düştü. Yani sürüş şeklimizi görüyorsunuz zaten. seksen doksan ortalama. Yani üç sekiz bir X-Max dört yüzden daha az yakıyor bence şu motor. Motor almadan bayağı araştırmıştım aslında. Bu motoru almamın en büyük sebebi D C T şanzıman abi, efsane. Dayı sakin. D C T şanzıman var ya, küçült, büyüt, kendi atar, sport al. Yani harika. Yani arabada da mesela otomatik vites kullanıyorum. Onda da D S G var. Yani karakterler benziyor D C T ile D S G'nin. Kaldı ki burada F modları da var. Yani kendinizi arttırıp düşürebiliyorsunuz. X A D V olmasaydı ne alırdım? Yani Tracer dokuz yüze çok baktım. Ama yakıtı bundan daha fazla. En az iki üç litre daha fazla. Evet, bu da böyle bir anıydı. Yani önü boşaltmak için bazen akrobatik hareketler yapmak gerekiyor. Bu İstanbul trafiği maalesef böyle bir yer yani. Lastikler mesela Bridgestone Battlax'ın lastikleri böyle bayağı enduro menduro. Bütün tuşlara basmışlar. <laughs> Alişan'ın dediği gibi. Bütün tuşlara basılmış bir lastik ama böyle biraz ısındıktan sonra yol tutuşu falan bayağı iyi. Yani yatırıp kaldırabiliyorsunuz motoru. Yani imkanı olanın test edip hani almasını isterim. Bu olur. Forza yedi yüz elli olabilir. D C T spor modları harika. N C yedi yüz elliyi sevemedim niyeyse. Ne egzoz sesini sevebildim. Ne sürüş hissiyatını sevebildim. Dayılar. Bu arada GoPro'ya, işte edit'e dair hiçbir fikrim yok. Eskiden böyle acayip bilgisayar kurduyduk. Her şeyi bilirdim. Yani iki bin on iki on üçlerden sonra teknolojiyi o kadar takip etmedim ki. Çalışmaya başladıktan sonra bilgisayarı sadece böyle işte Knight Online, bu arada oynayan varsa buradan selam olsun Knight Online oynayanlara. İşte Knight Online oynadım bayağı bir süre.
Valorant için oturdum işte bilgisayara. League of Legends için oturdum. Sadece oyun oynadım yani. Ne gelişmeleri takip ettim. Hani ne Discord bilgim var, sallıyorum. Ne bir Discord bilgim var, ne bir edit bilgim var, ne yeni çıkan programların, yani arayüzlerin hiçbirini bilmiyorum. Bak yakıt ortalaması üç yediye düştü. Tesla amca otomatik fren yapıyor. Adam herhalde şeridine mi giriyor, ne oluyor? Bak ortalama hala üç yedide. Ki benim böyle gaz kolu ayarım hani çok pamuk değildir böyle. Yeri geldi mi cidden. Oo, reise bak. Ayar veriyor bize. Ama virajda da <laughs> bak aynı hızda giriyorum. Ya T-Max'i de düşündüm mesela. Alabileceğim X-Max'ten sonra dedim ya T-Max niye olmasın? X A D V ile aynı fiyat. Teknolojik olarak bundan daha artıları var. Bayağı artısı var hem de. Beni üzen şey onda C V T şanzıman var mesela. C V T şanzıman sonsuz gibi hissettiriyor ama böyle aynı ses böyle vıy vıy diye devam ediyor ya böyle. Bunda abi kemikli o vites geçişini duyuyorsun böyle hırınt hırınt falan. Çift silindir. Acayip torklu bir makina. Yani egzoz takmadan bir egzoz sesi o kadar böyle beni cezbediyor ki motorun. Özellikle spor modunda falan. Harika yani. Evet, Ava yoluna girdik. Bayağı da motorcu arkadaşı var. Yollar cıvıl cıvıl yani ama tabii trafik de var. Polis emcelere de bir selam çaktık. <laughs> Az daha giriyorduk birbirimize ha. İşte ekranda bir navigasyon olsa adam akıllı bir öncesinden görebilsek. Sürekli bir yerlere bakıyorsun, yok oram buramı. Ve çok gelip gitmediğimiz yerler olunca böyle.
Yakıt ortalaması hala üç nokta altı. Bu yollardan gidince Alişan aklıma geliyor ya, yüz oktan. Tabii o daha çok karşı taraflarda ya da Beykoz taraflarında yapıyor bunu ama. Vay be, adamlar yaya geçidi koymuş çünkü orman okulu diye bir yer var burada. Ne güzel. Bu yola en son iki bin yirmi birde falan X-Max'le gelmiştim. As**tir. İyi misiniz? Geçmiş olsun ya. Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yok yok herhalde. İyi misin?
Tüh. Dediğim gibi en çok kaza yapılan yerler. Allah'tan bir şey yok, arkadaşlarımızın başına bir şey gelmemiş. Rabbim herkesi korusun ya. Dediğim gibi motor kazasının telafisi çok zor.
O yüzden altınızdaki motorun özellikleri çok önemli ya. Yani A B S olması lazım. Lastiklerinin özellikle çok iyi olması lazım. Fren kali-, kaliperlerinin, frenlerinin, disklerin yani kaliteli olması lazım. Markasının ne olduğu önemli değil. Dayılar geziyor dayılar. Yerim lan sizi. Hem öperim hem de yerim ama ciddi manada da yerim yani. Açılış iki bin yirmi üç. Bomboş ama niye acaba? Alışkın değiliz böyle boş yollara. yetmiş diyor, biz yüze çıktık ama inşallah radar madar yoktur burada. Eniştemi yavaşlattım. <laughs> Götünü göstereyim. <laughs> Oğlum yolun boş olması çok güzel ya. Baksana bir tane araba geçti sabahtan beri. Aklımda kaza yapan arkadaşlar da kaldı ya. Ben ne bileyim. iki üç kere sordum. İyiyiz iyiyiz dediler. Ayağa da kalktığını gördüm ya, içim rahatladı. Bak hafif eğim var. Sabit gazda tuttum böyle bir buçuk ortalama.
Bu arada farları otomatik yakıyor, otomatik söndürüyor. Ekran karartısını otomatik kendi yapıyor. Motorun güzel özellikleri var. Ekran içerisi bayağı yoğun aslında. Bayağı yoğun seçenekler var. Ha, bir navigasyon olsaymış tam tadından yenmezmiş. Mesela Ducati'lerde şey var. İşte şu aynanın burada mesela kör nokta falan var. Deyip de <laughs> viyadüğe girmem. Buralar sakin. Acaba nereden gideceğiz? Düz mü? Düz. Oğlum biz sahile inmiyor muyuz? Bu yol yukarı çıkıyor. Çok uzun böyle gelmediği zaman insan unutuyor nereye gideceğini. Ama manzaralar güzel. Arkamızda bir tane Passat amca var. Dibimize girip girip duruyor. Yani kaçta gideceğim? Mesela yetmişte gidiyorum şu yolda. İbare yok ama muhtemelen altmış falandır. Bu motorun mesela top speed'i yüz doksan gibi falan. yüz seksen sekiz gördüm ben en son. yüz seksen sekiz fazla bir değer. Yeter. Scooter formatında bir motor. yüz seksen sekizde bile hatta şey diyor. Ya diyor daha yok mu diyorsun hani. Motor o kadar titreşimsiz ilerliyor ki. Diyorsun yani daha olsa da hani bir iki yüz yirmi iki yüz otuz görse diyorsun. Ama bakıyorum rüzgar bu sefer seni tokatlamaya başlıyor falan. Hani racing değil sonuç itibariyle motor. Üstüne yatıp motorla damla şeklini almadığın sürece ki şey var hani dikey bir cam var. Dan Allah'ım geldiğimiz yere bak, çok güzel. Şöyle ufak arazi görünce hemen X A D V modu. <laughs>
Aus.